Ya eyyühellezine amenu la tettehidul yehude ven nasara evliya. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Ve men yetevellehum minkum fe innehu minhum. İnnallâhe lâ yehdil kavmez zâlimîn. Muhterem Müslümanlar, hutbemizin konusu Noel ve yılbaşı çılgınlığı. Bizler Allah'a ve Resulüne iman etmiş Müslümanlarız. Bizler kelime-i şehadetle şereflenmiş, peygambere tabi olmakla nasiplenmiş bir ümmetiz. Allah'ın otoritesinden başka hiçbir otoriteye boyun eğmeyenleriz. Bizler İslam'la şereflendikten sonra imanımıza şirk ve küfür bulaştırmamak için mücadele edenleriz. Hiç şüphesiz ki Peygamber aleyhissalatü vesselam imanına zerre kadar şirk bulaştırmayan, küfür bulaştırmayan cennete girecektir buyurmaktadır. Bundan ötürüdür ki biz Müslüman olduktan sonra, İslam'la şereflendikten sonra hayatımıza şirkin ve küfrün eserini sokamayız. Şirk ve küfür ameli işleyemeyiz. Şayet bizler Allah'ı seviyoruz, ona iman ettik, Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğini kabul ettik diyor isek, şirkten ve küfürden, ölümden korktuğumuzdan daha fazlasıyla korkmalı ve sakınmalıyız. Bir insan hayatına nasıl şirk ve küfür bulaştırabilir ki? İşte bunun en büyük ve en belirgin örneği Noel ve yılbaşı kutlamaları. Bizler iyi biliyoruz ki insan saygı duyduğu kişileri taklit eder. Sevdiği kişileri taklit eder. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiği ile beraberdir. Şayet bizler Allah'ı ve onun Resulünü seviyor isek hayatımıza Allah'ın emir ve yasaklarını yerleştirir. Onun razı olmayacağı hiçbir şeyi de hayatımıza müdahil etmeyiz. Ama şayet bizler Batı'yı, küfrün sistemleri seviyor isek hayatımızı onların istediği tarzda çekip çevirir ve yönlendiririz. Evet, Noel ve yılbaşı kutlamaları Müslümanı ve Allah korusun Müslümancıkları birbirinden ayıran en büyük kutlamalardır.
Bir millet nasıl olur da Müslümanım dedikten sonra kafirlerin bayramını kutlayabilir ki? Siz hiç Kurban Bayramı'nda evine koç götürüp kesmek için bu şekilde hareket eden Hristiyan gördünüz mü? Ya da Kabe'mize, kıblemize saygı duyan, oraya yönelen bir Hristiyan Yahudi gördünüz mü? Siz hiç Muhammed Aleyhisselam'ı seven bir Hristiyan kafir gördünüz mü? Biz Müslümanlara ne oluyor ki onların bayramlarını bayram ediniyoruz? Vel'iyazu billah. Peygamber Aleyhisselatu vesselam ve bütün peygamberlere iman etmiş olan bizler nasıl olur da kafirleri taklit edebiliyoruz? Peygamber Aleyhisselam okuduğum ayet-i kerimede Maide suresi 51. ayet-i kerimeydi. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki ey iman edenler, ey İslam'la şereflendikten sonra bunu hayatına yerleştirenler, sakın ha Yahudileri ve Hristiyanları dost edinmeyin ki iyi biliniz ki onlar ancak birbirlerinin dostudur. Onlar ancak birbirlerinin dostudur. Kim Müslümanım dedikten sonra onlara meylederse, onların yaptıklarını yapmaya kalkışır, onların bayramlarını bayram edinirse, onların otoritesini kabul eder, hükümlerine razı gelirse, o da onlardandır. Her ne kadar Müslümanım dese de. Çünkü Peygamber Efendimiz hadis-i şerifte buyuruyor ki, kim bir kavmi taklit eder ise o da onlardandır. Kılık kıyafet taklidi, bayramların kutlama taklidi hiç şüphesiz ki itikadi taklide de götürmektedir. İtikadi taklit ise insanı Müslümanım demesine rağmen İslam'dan çıkaran bir şeydir. İslam öyle güzel bir dindir ki bir kelimeyle girilir. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Yine bir kelimeyle de ya da bir hareket ile de çıkılabilir. Bir Müslümanın kafiri tebrik etmesi, onu taklit etmesi dinden çıkartıcı bir şeydir. Ayet-i kerimede devamlı diyor ki Allah, sakın ha Müslüman olduktan sonra Yahudileri ya da kafirleri taklit etmeyin. Şayet böyle bir hataya düşerseniz bilin ki siz de onlardan olursunuz ve Allah zalimler topluluğuna hidayet etmez.
Biz Müslümanlar bayramlarımızı kutlayalım. El alemde kendi inançlarından ötürü istediklerini yapsınlar. Ama Müslümanım diyen nasıl bir yılbaşı Noel kutlayabilir ki? O Noel ve yılbaşı kutlayanlar vallahi döktükleri kanların, gözyaşlarının zaferini kutlamaktalar. Irak'ta, Afganistan'da nice gözyaşları akıtılıyor. Nice ırzlara tecavüz ediliyor. Bunlar bununla gurur duyuyor, o günü bayram ediyor. Bize ne oluyor ki? Kafirin Müslümanlar üzerindeki sistemini, otoritesini kabul ediyor ve o gününü bayram ilan ediyoruz. Onlara sorduğunuzda Hazreti İsa'nın yıl dönümünü kutluyoruz. Ki bu aslı astarı olmayan bir iftiradır. Tamam, öyle olduğunu zannetsek. Hangi peygamber doğumunun kutlandığı günde içkilerin içilmesinden, zinaların yapılmasından, ahlaksızlıktan rıza gösterebilir ki? Yalnızca bir söz vardır ya, minareyi çalan kılıfına uydurur. Yaptıkları ahlaksızlıkları, fuhşiyatı peygamberin doğum günü diye lanse ettirmekteler. Üzücü olan Müslümanım diyenler de bunlara katılmaktalar. Allah korusun. O gün dışarıda binlerce insan maalesef kendini Müslüman telakki etse de dinden çıkacak. Ve bizler bunlara seyirci kalıyoruz. Allah korusun, o olaylar bizlerin evine de girebilir. Bizlerden de o gece yanlış şeyler yapan olabilir. Veliyazübillah. Ben Müslümanım dedikten sonra imanına küfür ve şirk bulaştıran ne kötü bir iş yapmıştır. Allah Azze ve Celle bizleri ve Müslümanım diyenleri imanı tertemiz bir şekilde ahirete intikal edenlerden eylesin. Hiç şüphesiz ki imanına şirk ve küfür bulaştırmayanlar ebedi cennette istirahat edecek olanlardır. Yüce Rabbim Müslümanım diyenleri Noel ve yılbaşı çılgınlığından uzak ve beri eylesin. Son olarak gezi zekalılar diyorum. 3-5 ağaç kesildi diye ortalığı velveleye verdiler. Binlerce çam kesilecek. Hayvan hakları savunucuları, Müslümanlar kurban kestiklerinde bu bir vahşettir diyen hayvancık zekalılar, binlerce hindi kesilecek. Neredesiniz?
Sırf Müslümanlar yaptığında kıyam edersiniz, kafirler yaptığında ise sizler de eşlik edersiniz. Çünkü el kufru milletun vahidetun, küfür tek bir millettir. Bundan ötürü Yüce Rabbim bizleri ve sevdiklerimizi özüyle sözüyle İslamiyet'i yaşayan ve hayatına yerleştirenlerden eylesin. Amin. Amin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indallâhil İslam. Allah katında tek ve yegane din İslam'dır.